Herkese tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat, şaka şaka tamam. Şu an <laughs> yeni bir görevle İbo ve Cem'le birlikte tekrardan karşınızdayız. Nereyi seçmiştik? Çiftlik evini seçmiştik. Çiftlik evinde şu an bir görev yapacağız. Bakalım bu sefer başarabileceğiz mi ve umarım oyun artık bizi atmayı bırakır. Umarım tamamen görevi bitirmemize izin verir artık. Yıldık yıldık. Sal bizi.
Hı.
Sal.
Salmadı.
Bu sefer de atarsa gidip Lego oynayacağız.
<laughs> Minecraft'a geçeceğiz arkadaşlar bundan sonra. Ben direkt... Aa, Cem hala bağlanmamış.
Aga bu alanmanın da ne bileyim. Aa, geldi lan.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Hadi tık tık hadi.
Evet şimdi EMF ile doğaüstü olay haç kullanarak ava gelen hayaleti engellememiz lazım.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them. New intel. Reports of light
Aa, çok güzel oldu.
Bir termometre 10 santigrat.
switching. Possibly harmless, but be careful out there.
Hayaletin adı Jennifer Davis. Hayalet yalnız olanlara cevap verecek.
Kötü oldu ama.
İşte bu kötü oluyor ya. Gerçekten kötü oluyor. Neyse hızlıca odaya ayarlayalım.
Jennifer Davis.
Ben üst kata çıkacağım.
Başlatıyorum.
Başlat. Ha, anahtarı almamız lazım.
The owner left.
Hadi kapıya gelin.
Oğlum İbo, sen dışarıdasın.
Ha.
Ben dışarıdayım. Kapı kapandı.
Ben de dışarıdayım ve kapı kapandı.
Aga ben öldüm. Beni bırakın gidin.
Aa geldiniz.
Işınlanıyoruz bak. <laughs> Hepimiz ışınlanıyoruz.
Abi arabadan ses geliyor.
Aynen.
Oğlum arabanın kapısı kapalı kaldı.
Sanki ben de arabadan ses geliyor.
Aga arabadan ses geliyor. Ben elime bir şey alamıyorum. Sürekli kayboluyor.
Beni görüyor musunuz? Ben sizi görüyorum.
Evet. De araba yok.
Şu an
Bir de girebiliyor musunuz?
Araba yok oğlum, araba kapalı.
Bir dakika.
arabaya giremiyorum.
Giremiyorum.
Evet arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış.
Bakalım bir daha gel.
Evet.
Abi
Neyse hızlıca next, hızlıca next.
itemlerimiz şey oluyor mu?
Odadan ayrıl.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Değil mi?
Evet odadan ayrıl dedim.
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Ah.
Özel lobi oluşturdum bu sefer. Ha, ekipmanlarımız duruyor arkadaşlar, iade ediliyor. Allah'tan oyun bunu yapıyor yani. 366 132.
Yüzde kaç demiştim?
366 132.
132 132. Hazır hazır. Ekipmanları ekleyin.
Şey,
Ekipman ekleyin. Eklediniz mi ekipmanlarınızı?
hı?
Ben ekledim.
Termometremiz kaç tane var? Termometremiz yok.
3.
Ha tamam.
3 tane.
Tamam girelim hadi.
Bu arada oğlum niye böyle oldu ya?
Şansımız ya. Yine ben geldim, yine olacak.
Ya da oyun çok...
Bu arada hayaletleri bulmak için kamyondaki ekranları kullanın diyor. Ekrandan nasıl bulacağız ki hayaleti?
Ekran herhalde bu ekran.
Ha tamam ya. Ghost Orb'dan bahsediyor. Ben geldim.
Evet.
İbo burada.
Cem de geldi.
Tamam.
Seri.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Çık.
And remember to check the whiteboard for
Tekrar görevi hızlıca okuyorum.
Ben...
EMF ile lavabodaki kirli su, termometre.
new intel. Reports of light switching.
Görünüşe göre hayalet Patricia Williams.
Possibly harmless, but be careful out there.
Bu hayalet herkese cevap verdiği söyleniyor.
The owner left us a key.
Güzel.
Nice.
Ready on the desk.
Termometreyi aldınız mı arkadaşlar? Kapıyı açtım. Sizde açıldı mı kapı? Anahtarı aldınız mı?
Aldık.
Aldık.
Tamam.
Termometre bir tane kaldı, haberiniz olsun.
Ben aldım.
Şey UV aldım. Mor ışık aldım.
Kanka önce termometre, önce termometre.
Önce termometre.
Okey.
Burası 13 derece.
Şeyi hızlıca vermiyor. Üst kata çıkıyorum ben. Ben direkt üst kata çıkacağım. Buranın ışığı neredeydi ya?
Harbiden.
Sen gözüküyor yani.
Ulan. Aa, bu harita sıkıntı. Give us a sign. Bu hızlıca dondurucu soğukluğu bulalım beyler. Çok hızlı bir şekilde bulalım bunu. Ha, anladım abi. Buralarda tavşan var. Oda var diyecektim de tavşan çıktı. Ouija tahtası bulabilirsiniz. Gene dikkatli olun. Gözünüze çarparsa alın.
Abi jeneratörü bulamadık bu arada ya. Bakma. Ha buldum buldum, buradaymış.
Buldun mu? Çok iyi.
Şimdi bana haber verin bütün sonra gelin. Dedim ve bitti.
<laughs> Ağzını açmanla.
Duyuyor galiba beni, açtım.
Bir şey açacak mısınız?
Açtım.
Açtı zaten.
Çığlık atayım ben.
Kardeşim sen aç.
Buralarda bir şey yok. Devamı yok. Üst kata çık. Aa, burayı açmadım mı ben ya? Ben burayı açtım diye hatırlıyorum.
Oo, soba var oğlum burada. İçim ısındı.
<laughs> Cem, termometreyle bir şey buldun mu?
Ha şeyle MF'li dolanıyor.
Kanka termometreyle dolanman lazım. Termometreyle bulman lazım önce. Eksi odayı bulmamız lazım. Oğlum ben çatı katındayım ve burası gerçekten korkutucu duruyor.
Evet orası.
Ve ben buraya ilk kez çıktım. Soğukluğu bulabilen oldu mu?
Daha hiç bulamadım.
13 derece buldum. 16'ya çıktı.
Aynen 13 derece ya.
Stabil ya, 16 13 derece iyi. Oda sıcaklığı.
Bir dakika.
Sanki ben de yukarı çıktım da sigorta patlarsa artık falan. Aa, bir tane daha kat var.
Evet. Aha, sigorta patladı.
Eksi bir, eksi. Burası. Buldum.
Tamam, neredesin neredesin neredesin?
Aha, hareket etti. Nesneyi hareket ettirdi.
Aa, burada mısın?
Aa,
Aa, ben buraya girmedim mi?
Burada.
eksi bir. Eksi bir.
Tamam.
Tamam, ışıklarımız yok ama.
Işıklar patladı.
MF
3 oldu.
Give us a sign. Give us a sign. Fotoğraf çekme görevimiz var mı? Bu arada ışığımız yok. Birimiz
Yoktu.
Give us a sign.
Defter falan getirdiniz mi?
Yok. Gidip alın abi hemen defteri. EMF'yi at kanka buraya. Cem, EMF'yi at. Ben bekliyorum, siz bir tur gidip gelin.
Ve hemen sistemi kuralım oraya.
Evet. Kameralarımız da yok. Kameraları da alabilirseniz iyi olur.
Aynen. RTX'li bir sistem çakın oraya.
Give us a sign. O kapıyı kapatma. O kapıyı dur. O kapı bir kapanmasın, orada dursun. Öyle bir dünya yok. Do you want to hurt us?
Kapatmadık da sen biraz paranoyalaştın galiba.
Do you want to hurt us? Kanka bu bayağı kapıyı kapattı yani. Do you want to hurt us? Üçüncü seviye hala. Do you want to hurt us?
Sinyal iste, sinyal.
Haç da aldım ben.
Getir getir, hacı da getir. Give us a sign. Give us a sign. Oğlum. Do you want to hurt us? Işığı... Aha, konuştu.
Gidelim mi ışığa?
Aynen konuştu. Ben de duydum.
İbo gidelim mi ışığa?
Dondurucu soğuk. Gideceğiz bir saniye.
Dondurucu soğuk.
Ruh telsizi. Mayor Demon Right.
Tamam, defteri getirin, defteri getirin. Işığı açtınız mı?
Hayır.
Hayır.
Oğlum ışığı açsaydınız ya.
Neredesin hocam?
Haç getir.
Kanka <laughs> niye aç getiriyorsun? Oğlum ışığı açma. EMF seviye kaç Cem, bakar mısın?
3.
Tamam. Şey nerede?
Nereye?
Kamerayı da kuracağım. Böyle mi kurayım kamerayı direkt?
Kanka bir yere kur. Güzel bir açı olan. Cem bu arada şey neredeydi? Bizim akıl sağlığımız çok oynayacak şu an yoksa.
Aa. Aa.
Nerede olabilir bu İbo? Aha, burada olabilir, dur.
Evet, neredeydi?
Oğlum ne kadar çok oda var.
Aynen. Burada değilmiş.
Ha ben biliyorum. Sigortaya mı arıyorsun?
Oğlum sigortayı aç dedik zaten sana.
Evet. Give us a sign.
Açtınız mı?
Tamam, açıyorum açıyorum, buldum buldum.
Açayım.
Buldun mu?
Evet.
Tamam.
Açtım. İbo sen de buraya gelmişsin.
Tamam. Ben seni takip ettim.
Yok lan, soba olarak diyordun ya, soba buradaymış.
Aa. <laughs>
<laughs> Give us a sign.
Jesus.
Give us a sign. Hadi su akıt bize.
Ne?
Belediye yapamadı.
Nereden çıkacağız lan? Ha buradan.
Abi. Bu beyaz bir şey var. Beyaz.
Aha aha. Bir ses geldi. İbo duydun mu o sesi?
Yo.
Kanki EMF 4.
Tamam, 5 olmadığı sürece sıkıntı yok. Kameraları kurduk mu?
Al.
Kameralar İbo.
God.
Do you want to hurt us? Do you want to hurt us? Adı neydi?
Kameranın biri nerede? O nasıl kamera oğlum? Nereye çekiyorsun sen? Hadeymiş.
Cem kamerayı nereye kurdun?
Hemen altı.
Ne?
Aşağı pencere altı.
Ha yerde, tamam. Aslında pencereye kursak daha iyi olur ya. Dur. Buraya kurulmuyor, yok.
Kurulmuyor mu?
Tamam ben o İbo sen mi kurdun oraya? Ben de şu üstte kuruyorum.
God.
Beyaz bir şey hareket etti.
Do you want to hurt us? Do you want to hurt us?
Buradan gittim ya.
Do you want to hurt us? Neydi bunun adı? Patricia mıydı?
Aa bir dakika, bu nesneyi hareket ettirdi.
Evet, bir tane hayaletimiz desteği hareket ettiriyordu. Ben 2 dakika şeye bakıyorum. Ghost orb'umuz var mı? Hayalet.
O poltergeist.
Poltergeist. Ha, peki.
Yok bir dakika, poltergeist değildi.
Do you want to hurt us? Seslenin biraz hayalete. Kendini göstersin.
Neydi lan? Unuttum korkudan.
Aha biz...
The one us.
Oğlum nasıl bir konuşuyorsun sen? Ödüm koptu.
<laughs> Patricia Williams.
Gerçekten ne söylediğimizi unuttum. Nasıl sinyal istiyorduk?
Do you want to hurt us? Beyler parmak izine bakmadık.
Hayır oğlum.
Biz niye öyle bir şey yaptık?
Give us a sign.
Oğlum siz buraya geldiniz. Ne defteri aldınız, ne şeyi aldınız. Parmak izi mi?
Defteri bu alacak.
Oğlum sen haç alıp geldin iyice. <laughs>
Harbiden
Aç görevi var ama.
Haç görevi vardı değil mi saldıranı? Bu arada elinde haçla gezme. Haçı geldiği zaman göster kanka.
Cem tek kalma gel.
Kanki.
Gel gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Biraz seri alacağım.
Aldım aldım aldım. Gelin aldım. Al biriniz bunu alsın, yere attım.
Ne o?
Benimdir.
Parmak izi yok. Do you want to hurt us?
Ki ya banlanmadan
Do you want to hurt us?
Give us a sign.
Patricia Williams. Do you want to hurt us? Hadi gel götün yiyorsa. Bu arada ışık parmak izi bakmamız lazım. Aa dışarıda ışık. Patricia Williams. Do you want to hurt us? Bak bak bak. Do you want to hurt us?
ses geldi ama neydi o?
Give us a sign. Give us a sign.
Abi şu pembe şeyi mi at?
Yere atıyor bazı şeyleri. Bu arada parmak izi bakmamız lazım.
Sanki bulmadık mı?
Give us a sign.
Parmak izi İbo'nun konuşması direkt şey anasını satayım. Call of Duty.
Can you write something?
Aha. Ah, ah! Gösterdi kendini.
Allah!
Fotoğrafını çek.
Lan!
Oğlum çekemedim ya.
Nerede lan nerede?
Gitti gitti.
Haç! Haçım var benim, benden ayrılmayın.
Bu tarafa doğru gitti bak.
Ne tarafa?
Burada burada.
Bak burada.
Nerede lan?
Bu
Abi bu tarafa gitti bak.
ışığımız yanıp sönüyor.
I
Işığımız yanıp sönüyor. Saklanmamız gerekecek. Ben bir şeye mi çarptım orada?
have hand of God. Come on.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Arkama geçin. Bende haç var.
Haydi git abisi. Hadi defol.
Işığı niye açmıyoruz?
<laughs> Bence ışığı kapattı direkt kendisi.
Bak aga ben çekemedim onu ya.
Oğlum ya korkudan niye çekemedin?
Ağzımın üstünden gitti.
İbo çekemeyeceksen sal bana.
Aga çektim de değmedi.
Değmedi mi?
Aynen. Baksana çektiğim fotoğrafa.
Kanki bak haçın şeyini koydum buraya.
Do you want to hurt us? Bak parmak izimiz yok. Hayalet orbumuza tekrar bakacağım ben. Işığı açalım beyler. Işıkları açalım.
Evet bakalım kim patladı.
Oh. Bu arada haçla kovalama görevimiz oldu mu? Umarım olmuştur.
Kapı kilitlendi, birimiz gidiyor.
İbo saklan, İbo saklan, biz dışarıdayız. İbo saklanacak bir yer bul. Fotoğrafını çek ama ölmedi, öleceksen de. <laughs>
Ha bak haç da sayılmıyor.
Evet.
Abi ben haç
İbo dolaba saklan, İbo dolaba saklan.
Aga dolap yok ki.
Tamam koş, koşarak kaçabiliyorsun. Çek fotoğrafını.
Sen İbo'yu nereden gördün?
İbo'nun ekranını kesiyorum yandan.
Ha. <laughs> Ben de diyorum nereden?
<laughs> İbo gir odaya kapat, gir odaya kapat.
Hadi git abisi defol. Oğlum hiç mi o dolap yok burada? Aga fotoğraflara baksanıza çekebilmiş miyim?
Bakıyorum. <laughs> Ne çektiğini çok merak ediyorum. <laughs> Oğlum sadece kaçarken bir şeyler çekilmiş.
Ne çekmiş lan?
Aga ben denk getiremiyorum nedense.
Aa şurada var ama. Şey sağ üst tarafa baksana.
Ama hayalet diye işaret atması lazım.
Evet.
Arif. Arif sağ üst fotoğrafta var.
Hangisi?
Merdiveni çek.
Ben göremiyorum. Orada gördüm İbo'nun ekranından ama şu an göremiyorum.
Hayır hayır. Şey J'ye basıp fotoğraflara
Tamam baktım orada ama fotoğrafı büyütemiyoruz ki.
nasıl? Orada gözüküyor şey hayalet.
Hayalet yazıyor mu üstünde?
Aga
Bende yazmıyor.
Nasıl?
hayalet yazması lazım.
Ha gözüküyor ya.
Aynen öyle.
Saymamışım.
Yok.
Bayağı gözüküyor merdiven.
Ulan şeyi kurduğumuz ikinci kamerayı İbo şey sandım bir an. Sen söyle adını. Ghost Orb sandım. Bizim bir tane bulmadığımız şey kaldı değil mi? Ruh telsizi. İbo deftere bakar mısın? Defteri yazmış mı?
Aha, bakarım aynen.
<laughs> Cem yürü beraber bakalım.
Şimdi
Hayalete süngü savaşına girdim, bana diyor ki deftere bak.
sanki soğuk havayla ne olacaktı bir de?
Ruh telsizi, ruh telsizi.
Diğeri neydi? Bir dakika.
Kamerayı alın. Yok mu oğlum burada taşmış?
Abi grup test.
Bu arada bence Wraith ya da Mare. Dur, biri bunlardan biri bir şey fırlatıyor mu?
Aynen ona bakın.
Mare.
Şu ultraviyole olanı versene.
Wraith. Wraith uçuyor bu arada.
Ya ultraviyole olanı versene.
Al.
Parmak izi arayıcısını. Ben bir tekrardan dolaşayım mal gibi.
<laughs>
Bu mu?
Deftere bakalım. Defterimiz var mı?
Ben gidiyorum, siz durun.
Ben de geliyorum.
Ben
Aa, akıl sağlığı durumumuz ne?
Benki 40 civarıydı.
Bak.
Sizinki 58.
Hayaletin saldırı şeyi gözüküyor. 40, 58. Cem'in daha fazla. Cem gitsin.
Aga fotoğrafı makinesini alıp gel.
Ben alayım, ben çekerim.
Al gel hadi seri.
Ama tek şat hakkımız kaldı değil mi?
Aynen. Aga ben onu nasıl denk getiremedim onu anlamadım.
hangi gözüküyordu çok uzakta.
Aga hani nerede?
Bak sağ üstte merdivende hemen.
İbo ben senin ekranda gördüm sen tıklarken.
Sol.
Ben tıklarken vardı ama. Oğlum ne korktum var ya.
Işık.
Önce ışığı mı açalım?
Aha geliyor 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 geliyor, saldıracak.
Nereye gideceğiz Arif?
Bir odaya bir yere girelim. Buraya değil.
Tamam ben sesi duydum.
Kalp atışı. Kapıyı kapat gir.
Jesus! Kapıyı kapat. I'm a god of hand. Arkamda kalın.
<laughs> Cem koru bizi.
Arkamda kalın.
Oğlum inşallah içeride değildir. Odanın içindeyse daha büyük sıkıntı.
Başka bir yer yok değil mi?
Yok yok dışarıdaydı.
Vantilatör. Oğlum vantilatörden korktum.
Fotoğraf var.
Back off bitch.
Aha gitti.
Ama sahil var. Korktu kanki. Çıkardım maçı.
Gelin ışığı açalım. Serice ışığı açalım.
Ben haçla dolanıyorum.
<laughs> Oğlum kutsal damacaya şeye döndün. Şafak Sezer'e döndün sen de.
İnan bırakmam.
Yemin ederim Şafak Sezer'e döndü.
Oğlum, kutsal su falan olsa daha güzel olabilirdi. 3 kere ağzı 3 kere burada.
Do you want to hurt us? Do you want to hurt us?
Give us a sign.
Kanki bu biraz agresif gibi ama bilemedim yani.
Bana da öyle geldi ha. Oğlum 3 kişi diye bir işe basıyorsun.
<laughs> Arkamda.
<laughs> Gelin deftere bakmamız lazım. Deftere bakmamız lazım.
Tamam izleyin beni.
İbo fotoğrafı çeksen ne güzel full görev yapmıştık ya.
Çekemedi ki. Fotoğraf makinesi çekemedi.
Üst kat nerede?
Hayır hayır şey görevi kaldı. Musluk suyu kaldı.
Aa musluk suyu doğru. Evet ama hayaletin fotoğrafını her çektiğinizde, arkadaşlar oyun sonunda görevlerde para veriyor ekstra olarak.
Give us a sign. Para veriyor. Evet.
Oh Jesus there motherfucker.
Gene buralarda bir yerde bu.
Ya ulan.
Bak ha yazmış tamam.
Aa yazmış yazmış yazmış.
Evet.
Görev tamam.
Hayır.
Kolaydı.
Hayalet defterini de işaretleyelim.
Demon.
Demon mı?
Demon.
Ben kaçıyorum. <laughs> Hiç umurumda değil. Hiç.
Aga şeytanla uğraşılmaz hadi evlere.
Kardeşim sizi tanımak güzeldi. Jesus
Hiç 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 umurumda değildi.
God bless you.
Aga fotoğraf falan yalan. Boş ver.
Yalan yalan. Son görevi yapmamıza gram gerek yok. Patricia hadi görüşürüz kardeşim.
Hiç hiç hiç.
Sana birilerini yollayacağız. İcabına baktıracağız senin. Ananı avradını.
Hı.
<laughs>
Oğlum
Kolay.
Aga Demon ne lan?
Demon'ı işaretliyoruz. Demon ve Demon'ın özelliklerine tekrar bakacağım. Çok merak ettim. Korkunç bir şey.
Bir dakika.
Kirli su olayı çok kötü ya.
Karşılaşabileceğiniz en kötü hayaletlerden biridir. Sebepsiz saldırıyor. Ulan bir sebep yokken bu Adanalı. Kesin Adanalı bak. Böyle göz göze geliyor saldırıyor falan.
Kanki haçımız
Ne bak lan.
haçımız kurtardı.
Ouija tahtasında başarılı sorular sorarsam iş yaparsın diyor. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Herkes işaretlediyse.
Kapa kapa.
Oh yeter. Korkutucu.
Zaten başka bir şey işaretleyemiyoruz ki.
Lavabodaki suyu çekmek isterdik ama hayalet demon olduğu için ve durduk yere saldırdığı için hiç gerek yok. Oğlum 30 dolar mı aldık? Ama gerçi ne kemik bulduk ne başka bir şey bulduk.
Ya ne kemik, ne sigorta, ne fotoğraf.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle. En temiz bitirdiğimiz görevlerden biriydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ya da bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Kolay.
Beğeniler bizi daha iyi yapıyor arkadaşlar, unutmayın.